Ha deme onu.
Diyeceğim, diyeceğim yabancı.
Ya lazım değil.
İyi sallamışım.
Güzel salladım. Uykudan gelmiş.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Allah zihin açıklığı versin.
Azerbaycan'dan selam getirdik size.
Azerbaycan'a selam.
Evet.
<laughs>
Hepimiz
Şu sıra Azerbaycan.
Öyle mi?
Evet.
En sonunda söylüyorsun.
Hadi bakalım. Kolay gelsin. Arkadaşlar, hayırlı sabahlar. Hayırlı sabahlar. Kolay gelsin. Nasılsınız? Allah razı olsun. Çay ısmarlayacak mısın?
Tabii ki.
Eyvallah, teşekkürler. Hani yemek işi oldu mu?
Oldu.
Ne yediniz lan? Boyoz. Oo.
Yumurtalı yumurtasız mı? Yanında yumurta var mı? Ama olmamış, eksik kalmış.
Çay aldınız mı? Allah beter etsin. Geçmiş olsun.
Hoş geldiniz bakanım, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Senin ismin ne? Emir. Emir. Benim torunum ismi de Emir.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Geçmiş olsun. Korktun mu? Ha? Hiç duymadın mı? Oy. Gel. Bak anne çekiyor, gel.
Emel sen de gel çekeyim seni.
Hadi bakalım. Allah bağışlasın.
Sağ olun.
Çekilecek.
Gel.
Gel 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 gel.
Tamam geç. Bu da çekilecek mi?
İzmir'de 4.9 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Orhan hocamızın da yani deprem ve risk azaltma genel müdürlüğümüzün yaptığı tespit çerçevesinde 14 kilometre.
14.4 kilometre derinlikte meydana gelen.
14.4 kilometre derinlikte meydana geldi ve hemen Gerek İzmir gerekse Ankara'daki ilgili bölümlerimiz, yani acil müdahale birimlerimiz değerlendirmelerini yaptılar. Ve biz de Ankara'dan hem Hamza Dağ Genel Başkan Yardımcımız, Valimiz de İzmir İktisat Kongresi sebebiyle görüşmeler yapmak üzere Ankara'daydı. AFAD Başkanımız ve Deprem ve Risk Azaltma Genel Müdürümüz Orhan Hocamızla birlikte geldik. Şunu 3 atlamak suretiyle yaralı vatandaşımız var. Birisi ağır. Yani şu anda geldiği andan itibaren müdahalesi yapılıyor. Hastanelere 31 vatandaşımız panik sebebiyle başvurdular. Bunların üçünde şu anda tedavi altındalar. Birisi yoğun bakımda. Elbette özellikle gerek fay hakkında gerekse de deprem konusunda Orhan hocamızın da söyleyecekleri olacak ama şurada gördüğüm tabloyu ifade etmek isterim. Yani bu yapı stoğunun, sizler de şahitsiniz, bu yapı stoğunun bir an önce değişmesi lazım. Yani çünkü Allah muhafaza eğer biz böyle bir yapı stoğunda İzmir'de beklenen bir depremle karşılaşırsak anlaşılıyor ki daha sıkıntılı bir süreçle karşı karşıya kalabiliriz. Yani 4.9 deprem yani hasar ölçüsünü biraz önce değerlendirdik ama tabii 6'lık, 7'lik, 6.8'lik, 6.9'luk, hocam hoş geldin. Bir deprem de bize daha büyük bir içimizi açılacak, ülkemizi üzecek sorunlar ve maliyetler oluşturabilir. O açıdan buradaki yapı stoğunu gördükten sonra bir kez daha oturup İzmir hakkında hep beraber bir değerlendirme yapmak lazım geldiği kanaatindeyiz. Tekrar geçmiş olsun dileklerimi ifade ediyorum. Buca'ya da geçeceğiz. Arkadaşlarla bir değerlendirme yapacağız. Allah'a çok şükür şu ana kadar bir can kaybı yok ama tekrar ifade edeyim.
Yaklaşık 20 kadar binada çatlaklar, bir takım hasarlar konulu ihbarlar söz konusu. Bütün çevre ve şehircilik ekipleri de bu konuda tespite başladılar.
14.4 kilometre derinliğinde olan bir deprem bu. Büyüklüğünü 4.9 olarak hesapladık. Bu depremin sonrasında yaklaşık şu ana kadar 40 civarında artçı sarsıntımız oldu. Bunların içerisinde en büyüğü 2.7 büyüklüğünde. Ama şunu bekleyebiliriz, yani bu tür 4.9 büyüklüğündeki depremlerden sonra onun bir altına kadar, yani 4 büyüklüğüne kadar artçı sarsıntılar meydana gelebilir. Bu anlamda vatandaşlarımızın dikkatli olmasında yarar var. Ama Sayın Bakanımızın ifade ettiği gibi tabii İzmir etrafında çok ciddi diri fayların bulunduğu bir bölge ve yaklaşık 17-18 civarında burada diri fay olduğunu biliyoruz. Bunlardan özellikle Gaziemir civarından başlayıp güneye doğru Doğanbey Körfezi'ne kadar giden Tuzla fay hattının en kuzeydoğu ucunda meydana gelen bir deprem bu. Ve şu anda da artçıların da tamamen bu bölgede yoğunlaştığını görüyoruz. Dolayısıyla şu aşamada vatandaşlarımızın panik yapmasına gerek yok ama yine Sayın Bakanımızın ifade ettiği gibi bu deprem gerçeğini bilerek hareket etmek hepimizin önemli bir görev olması gerekir. Tekrar çok geçmiş olsun diliyorum.
İnşallah Rabbim 30 Ekim'de ikinci yıl dönümünü anmıştık. İkinci yıl dönümünde yani hem o zaman depremzede depremi yaşayan kardeşlerimize bir araya gelmiştik. Hem de valimizle bir programımız olmuştu. Orada da depremi yeniden aslında hatırlamıştık, hatırlatmıştık. Bugün deprem kendini tekrar hatırlattı. Dediğimiz gibi, Sayın Bakanımız ifade ettiği gibi gerçekten bir an önce depremi engelleme gibi bir imkanımız olmadığına göre depreme hazırlıklı olmamız lazım. Yani o konuda çok net bir ifade, yarın değil hemen şimdi demek herhalde en doğru sözlerden birisi. Tekrar tüm İzmir'e geçmiş olsun diyorum.
Ve deprem ve risk azaltma. Hayırlı sabahlar. Hanımefendi nasılsın? Sağ ol. Korktun mu?
Orada yok ama bizim haritada var.
Çok sarsıldı mı?
Evet, bayağı sarıldı. Uykudan aniden uyandık.
Uyandınız. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Allah beterinden korusun.
Gelin başkanım.
Ne var ne yok? İyi misin? Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Hayırlı sabahlar. Geçmiş olsun.